Hepinize merhaba arkadaşlar, Futbol Tepki kanalına hoş geldiniz. Ben İlhan.
Ben Mahmut.
Bugün sizlerle beraber Konya Beşiktaş maçını izleyip tepkilerimizi göstereceğiz arkadaşlar. İnşallah bol mücadeleci bir maç olur. Bugün Cenk Tosun da on birde Beşiktaşlılara uğur getirecek diye düşünüyorum. Bakacağız ne olacak abi.
Bence Cenk Tosun gol atacak bugün. Bak ilk maçta birinci golü atacak.
Heh. Sen dediysen bilmiyorum.
Ben bunu söylüyorum. Arkadaşlar ben üç tane Beşiktaş'ın gol atacağını düşünüyorum. üç tane atacağını düşünüyorum.
Skor tam.
Beşiktaş'ın yeneceğini düşünüyorum. üç bir veya üç sıfır.
Skor tam. Tam.
üç sıfır. üç sıfır Beşiktaş ölüsü kazanacak bu maçı.
üç.
Yani komedi izleyeceğiz. İzleyin gülün yani, o kadar basit.
Hadi bakalım. Ben de iki bir Beşiktaş diyorum.
Bakacağım.
Maça geçelim. Evet, maçımız başladı.
Başlasın bakalım koçum benim. Oğlum izleyin lan, taşaklı şöyle güzel bir maç izleyeceğiz. Ben Konya'yı tutuyorum zaten. Ama Beşiktaş yener. Yani Galatasaray Fenerbahçe'yi elendi. Beşiktaş basar. O kadar basit yani. Bakalım ne olacak. İnşallah taşaklı bir maç olur.
İnşallah.
Hadi bakalım.
Aha!
Oy!
Dışarıya.
Vallahi var ya, dire, direği böyle yaladı gitti, yemin ediyorum.
Montero.
Vallahi yakından gitti.
Vallahi yaladı. Orta. Aha! Aha!
Ne oluyor lan?
Gol! Gol gol.
Gol.
Gol gol. Şut!
Oha!
Ben kudu. Abi.
Beşiktaş hızlı başladı vallahi.
Aha!
Aha. Vallahi Beşiktaş geliyor.
Oğuzhan gol geliyor.
Aha gol. Gol oğlum gol.
Oha! Oğuzhan!
Aha vallahi gol. <laughs> Defans, defans asist yaptı, yemin ediyorum.
Vallahi gol.
Vallahi.
Adam Cenk Tosun'la paslaşacaktı, gitti defansla paslaştı.
Aynen. Vallahi duvar pası yaptı. Çap golü de attı vallahi. Helal olsun. Vallahi helal olsun.
Geri zekalı şey.
Ama dikine girmeye çalıştı ya topu.
<laughs> Allah'ım.
<laughs>
Ya gole bak ya, böyle saçma gol <laughs> olur ya.
Vitaminsiz lan bu defans valla. <laughs>
Bak hadi bak bak. Ya.
Ya Beşiktaş'ın yenmesini ben istiyorum. Yani Türkiye Kupası'nı almasını istiyorum daha doğrusu. Neden? Onu da söyleyeyim. Ya Avrupa Kupası'na, UEFA Kupası'na Anadolu takımı gittiği zaman kardeşlerim ülke puanı yerle bir. Kazanamıyoruz maalesef. Yani ben istiyorum ki büyük takımlar en azından garanti etsin. Tamam mı?
Evet.
Onlar gitsin bari ülke puanı yükselsin. O yüzden çok istiyorum ben.
Evet.
Beşiktaş erken başladı.
Dakika on üç, bir sıfır.
Vallahi erken başladı. Dakika on üç, tersini çevir otuz bir. Ne demek oluyor? Üçün biri oluyor. İzle gör.
O zaman maç üç bir.
Aha. Oha.
Oha!
Pasa bak, offside yok.
Oha!
Vurur.
Atamadı. Offside. Ha, boş boşuna bizi heyecana soktunuz.
Geri zekalı lan. Geri zekalı lan.
Önce de deseniz oğlum.
Vallahi. Vallahi sik kafalı Japon askeri hakeme bak hele ya.
Offside. Doğru.
Dakika on yedi. Korner kullanacak Konyaspor.
Lan bir gol atın şöyle bir bağırayım lan, şöyle taşaklı bir gol olsun oğlum, hadi lan. Hadi lan.
Hadi oğlum. Orta. Pas kafa.
Gol!
Gol. Vallahi gol.
Vallahi gol!
Vallahi gol.
Billahi gol! Oğlum bak ben söyledim gol oldu.
Yeminle gol. Ne güzel çaktı lan.
Vallahi bak ben söyledim oldu bak. Vallahi bak.
Ne güzel kapattı lan.
Ne vallahi. Ahmet Çalık.
<laughs> Böyle gel böyle.
Oğlum ben söyledim gol geldi. Gördün mü? Ben söyledim gol geldi.
Güzel attı.
Oğlum gollü bir maç oluyor, çok mutlu oluyorum ya vallahi.
He ya vallahi.
Böyle taşaklı şöyle güzel güzel bir maç oluyor oğlum vallahi.
Güzel oluyor vallahi.
Yok, Ahmet Çalık değilmiş lan, başka biriymiş o.
Bak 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 orta. Üf. Ne güzel vurmuş lan. Bak hele bak.
Vallahi taşan taşan yesin koçum. Şimdi Beşiktaş bir daha atar.
Bak.
Bizi
Dakika on yedi, Beşiktaş golü yedi. <laughs>
<laughs> Beşiktaş şimdi atar üst üste görürsün mal gibi kalırsın yani. Vitaminsiz.
Atar. Be, be atamadım, atar.
He.
üçün biri dedik, üç bir olacak bu maç.
Herhalde.
<laughs>
<laughs> Beni duyuyorlar mı ne anlamadım, çözemedim ben. <laughs>
Dakika on yedi, bir bir oldu. Gol Konya. Evet arkadaşlar, ilk yarı bitti. bir birlik skorla soyunma odasına gidiyor iki takım. Denk bir mücadele oluyor şu an. Beşiktaş biraz ağırlıklı ama söyleyeyim abi.
Maç ortada arkadaşlar. bir bir. İkinci yarı inşallah daha gollü, taşaklı bir maç olur. Uzatma gitmesini ben istemiyorum.
Ben de istemiyorum. İnşallah hak edenin kazanacağı bir maç olur diyorum. İkinci yarıda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ikinci yarıyla beraberiz. Birazdan ikinci yarı başlayacak. İnşallah bol pozisyonlu, taşaklı bir ikinci yarı olur. Abi nasıl bir ikinci yarı?
Beşiktaş iki tane daha atacak, üç bir bitecek. Görün bak. Ben başka bir şey demiyorum.
Ha, bu kadar net.
Heh. O kadar ne.
Hadi bakalım. Evet, ikinci yarı başladı.
Başlasın bakalım koçum benim. Taşyan taşyan geçsin koçum. Merak etme lan. Beşiktaş yenecek. Siz de hemen şey diyorsunuz. Vitaminsiz. Oha pasa bak.
Oha! Bomboş Rosier dışarı.
Abo!
Yüzde yüzlük bir pozisyon.
Şimdi Beşiktaşlı kardeşlerim şu duvar olduğunu düşün. Tamam şöyle böyle.
Ha, kafayı vuruyor.
Böyle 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 şeyler yapıyorsunuz.
<laughs>
Biliyorum ben sizi. Oğlum nasıl atamadı lan o?
Cenk'in pasına bak. Rosier nasıl atamadı lan?
Kaçan gole bak.
Karşı karşıya kimse yok. Dışarıya. Belki bir altın bileziğimiz olur be baba. Heh. Biz de hayırlı evlat olmayı isterdik. Olamıyor. Olsun. Belki bir gün oluruz. Ama biz seni çok seviyoruz be baba.
N'Koudou topu mükemmel açtı arkadaşlar.
Rosier orta, kesin gol.
Orta.
Aha.
Aha.
Ee, ee.
Aa, onu satayım.
Oy, kaleci.
Hmm.
Cenk Tosun nasıl vurdu lan o topa? Böyle düşerken kafa attı ha.
Ananı satayım. Vallahi.
Kaleci son anda böyle uçtu böyle tuttu.
Vallahi çok güzel bir gol olacaktı yani.
Vallahi atıyordu. Vallahi öyle.
Ahmet Çalık'ın götüne çarpmıştı o. Ananı sikeyim.
Çay şuraya kadar geldi geri gitti ha. Yanlış yeri. Aha gol geldi. Aha geldi. Beşiktaş geldi.
Aha, ee, geçmiş olsun. Huu! Engudu neler kaçırdı. Geçmiş olsun.
Öyle bir şey kaçtı ki Beşiktaş'ta kafayı böyle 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 vuruyordu. Ben eminim yani.
Orta geçmiş olsun.
Oha!
Oo, atamadı.
Kaçana bak.
Atiba yüzde yüzlük bir pozisyonu harcadı.
Vallahi var ya öyle bir gol kaçtı ki.
Nasıl kaçırdı lan? Bak bak.
Oğlum Beşiktaş bu iki üçtür fena top kaçırıyor ha.
Bomboş ha.
Vallahi.
Kimse de yok.
Aha. Abo oğlum satayım.
Oy! Onun <laughs> nasıl çıkardı lan?
Oğlum ne, ne biçim bir şuttu lan.
Bak hele bak. Şuta bak. Kaleci ne güzel uçmuş be.
Abo. Vallahi helal olsun. Hem vurana hem kurtarana helal olsun.
Evet arkadaşlar, doksan dakikalık sürenin sonuna geldik. Bir birlik skorla maç bitti.
Hiç beklemiyordum.
Uzat uzatmalara gidiyoruz.
Hiç beklemiyordum.
Ne düşünüyorsun?
Dediğim gibi hiç beklemiyordum. Beşiktaş bunu buraya kadar getirmemeliydi.
Bence de getirmemeli. Artık uzatmalara bakacağız. Uzatmalarda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, uzatmalar başladı. İnşallah hak edenin kazandığı bir maç olur. Hak eden turu geçir diyoruz ve maça geçiyoruz.
İnşallah. Geçelim hemen direkt geçelim. İnşallah hayırlısıyla hakem hatasız güzel bir şey olur.
Aynen.
doksan yedi serbest vuruş.
Orta.
Uhuy.
Arka direk Larin bu sefer dokunamadı.
Vallahi Beşiktaş kaçırıyor arkadaşlar. Yani Konya bir tane atıp bitirirse yani Beşiktaşlar çok üzülür. Onu söyleyeyim yani.
Yazık olur.
Çünkü çok pozisyon kaçırdı.
Dur dur dur.
Lan ne yapıyor bunlar?
Oha! Rosier oğlum bunlar kafa.
Oha! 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 Vallahi oha, billahi oha. Beşiktaş kalenin önünde dört pas yaptı lan, dört pas.
Dibinde ha, dibinde.
Gezal girdi içeriye, Aboubakar vuruş.
Ee, uy! Vallahi atıyorlar.
Defansa çarptı.
Defansa mı çarptı?
Hmm. Yoksa kaleye.
Vay be.
Aha.
Aha karşı karşıya.
Son dakika Konya, oha.
Açtı gol. Vur lan, vur vur.
Oha.
Ya salak geri zekalı ya. Vitaminsiz ya.
Elle.
Evet arkadaşlar, yüz yirmi dakikanın sonuna geldik.
Mal gibi izledik.
Vallahi maç gibi izledik bir bir. Şimdi penaltılara gidiyoruz. Artık bakacağız hangi kaleci iyiyse o takımın kazanacak yani.
Bakalım neler olacak. Hak eden kazansın.
Bakacağız.
Hak eden kazansın.
Hadi bakalım. Arkadaşlar ilk penaltıyı Konyaspor kullanacak.
Oo.
Kalede Utku.
Oo, bence atamayacak.
Geldi.
Ben biliyorum. Vallahi ben biliyorum. Geri zekalı. Yemin ediyorum geri zekalı.
Vitaminsiz ya.
Vallahi geri zekalı. Tipine bak, tipine sokayım senin ya. Vitaminsiz ya. Bak ben biliyorum.
O.
Atamayacak dedim ya, atamaz. Şimdi Gezal kullanıyor.
Beşiktaş'ta Gezal geliyor. Gezal kullandı. Aman penaltıya bak ya. Ne güzel kullanıyor ya.
Vuracaksan böyle vuracak.
Konyaspor kullanacak şimdi. İsmini bilmiyorum artık. Kalede Utku var. Geldi. Hadi at bunu.
Huh!
Aferin lan.
Vallahi direkt zannettim. Vallahi billahi.
Aferin oğlum.
Adam tam üstüne vurdu topu.
Şimdi Beşiktaş'ta Mensah geliyor arkadaşlar. bir bir oldu. Mensah atarsa iki bir olacak. Mensah kaçırdı bence. Mensah geldi. Kaçırdı.
Vallahi o da kaçırdı.
Vallahi kaçırdı. Ben size dedim.
Vallahi o da kaçırdı.
Kaçırdı dedim. Kaçırdı.
Bir tane ben bildim, bir tane sen bildin.
He, hadi bakalım.
Vallahi.
<laughs>
<laughs> Bak bu adam vitaminsize benziyor. Bu atamaz.
Hadi bakalım.
Top out'a gider, direğe gider, bir yere gider, atamaz.
Konyaspor'da Skubic geldi. Kalede Utku, Skubic.
Ben biliyorum. Yemin ederim ben biliyorum.
<laughs>
Vallahi ben biliyorum. Geri zekalı. Vallahi sen okudun mektebin amına koy.
Necip, Necip Uysal geliyor Beşiktaş'ta. Necip ve gol.
Çaktı. Çivi gibi değil mi?
Atar zaten ya. Hadi oğlum. Hadi Mia. At bunu Mia. Aferin lan.
Temiz penaltı kullandı.
Çok temiz kullandı gerçekten de.
Vallahi.
Şimdi Rosier geliyor Beşiktaş'ta. Rosier geldi. Attı.
Ben biliyorum oğlum.
Rosier attı. Konyaspor kullanacak geldi.
O geri zekalı da kaçırdı. Heh.
Vitaminsiz ya.
yüz yirmi dakika mal gibi maç izledim.
Sonra gel bu salak.
beş dakikada salak gibi üç tane penaltı kaçırdı. Vallahi.
Ya tam bir vitaminsiz takımsın sen ya.
Sik kafalı Japon'un ki. Neyse.
Evet arkadaşlar, maç bitti. Penaltılarda üç ikilik skorla Beşiktaş kazandı. Helal olsun diyorum. Artık.
Bu maç bu dakikaya gelmemesi lazımdı.
Aynen.
Beşiktaş'a yakışmadı. Ama penaltılarda büyüklüğünü gösterdi. Çaktı geçti. O kadar basit.
Aynen öyle. Arkadaşlar.
Tebrik ediyorum Beşiktaş'ı.
Aynen.
Türkiye Kupası'nda Beşiktaş alacaktır kardeşlerim. Bunu söyleyeyim size.
Hadi bakalım. Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bu videoların devamı gelecek. Hoşçakalın. Bay bay.